Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz güzeller güzeli Afra Saraçoğlu'nun birbirinden güzel dergi çekimlerinden muhteşem karelerini getirdim. Sevilen oyuncumuza reklam çekimleri yağmaya devam ediyor. Teklifler arasından seçtiği muhteşem dergi çekimlerinden kareleri sizler için paylaşıyorum. Güzel oyuncumuz, güzeller güzeli Afra Saraçoğlu'nun birbirinden yeni, birbirinden güzel kamera arkası görüntüleri ve dergi çekimlerinden en güzel kareleri sizler için getirdim. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun yepyeni karelerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.